Ya oyun içine düştün. Allah Allah. Oğuz. Sana düşme ya. O benim ya. Tutacağım.
Ne yapıyorsun?
Ben onu onun önüne tutacağım.
Nereye götüreceksin?
Onun söz. Dur kalsın bu.
Tamam kalsın o.
Buna ne oynayacağım? Yok. Oyun bu benim o. Ama araba yapma.
Tamam. Hadi oyna hadi koy hadi koy koy hadi koy.
Ya Oğuz ya Oğuz. Ama ya. Ayak vurma. Yok. Düşeceğim.
Götüremezsin.
Hayır düşeceğim. Olmaz. Olmaz.
Tamam hadi oyna hadi oyna hadi tamam. Hadi oyna hadi.
Yok. Kafa vurdun sen. Bak anne kişi sen. Hayır. Oğuz. No. Acı sen. Oğuz.
Tamam hadi oyna tamam hadi oyna hadi oyna. Tamam oyna karışmıyorum tamam hadi karışmıyorum tamam mı hadi oyna bebeğim hadi. Tamam oyna hadi öptüm.
Ya. Yapma kız. Oğuz kırıyor. Ah, ne oldu bu? Kayboldu burada. Oğuz.
Efendim.
Yapma. Ya oluyor. Küçük açısın sen. Yiyeceğim.
Döveceğim. Ha, tamam tamam dövme beni. Sinirlenme tamam sinirlenme.
Sinir değil ya. O benim ya. Oluyor. Düşeceğim. Bak ben de kucağı açacağım.
Ne yapacaksın?
Kucağı açacağım. Kucağım. Kucağım.
<laughs> Kızdın mı sen bana?
Ben kızdım.
Niye kızıyorsun bana?
Hayır. Sen kucağımısın. Yok. Aman aa. Cidden mi? Yes. Yok.